Bir analog tasarım yapıyorsun diyelim ki. Çok basit, 0 ile 5 volt arası çıkış veren bir tane sensör. Herhangi bir sensör, işte bir pozisyon sensörü olabilir, neyse. Düşündüğünde tamam işte 0 ise şu noktada, 5 ise bu noktada, demek ki 2,5 ise bunun ortasında, tam da lineer olduğunu varsayalım deyip kabaca bunu hesap alıp bir analog dijital çeviricide çevirip sonuca erişebilirsin. Bu çok kolay ve çok basit, Arduino'larla da çok rahat yapabileceğim bir şey aslında. Ama işler birazcık çetrefilleşip işte gereksinimlerinde senin bunu belli bir hassasiyetle ya da belli bir hızda yapman gerektiği söylendiğinde ya da bunu şimdi yapıyorsun ama bunu 10 sene sonra da aynı şekilde yapman gerektiği söylendiğinde bu sefer işin içine işte güvenilirlik analizleri, emniyet analizleri, oradaki o analog devrenin tasarımındaki her bir komponentin küçücük bir toleransının etkisi girmeye başlıyor.
Evet.
Oturup işte en kötü durum analizleri yapıyorsun. Worst case analiz diyoruz. Girişteki kullandığın her bir direncin, kapasitörün, op-amp'ın neyse kullandığın bütün komponentlerin bütün hatalarının hepsinin hesaplanıp ben bunu gerçekten bütün işte eksi 40 ile artı 85 derece sıcaklık aralığında rastgele seçtiğim bir komponentin ne olduğundan bağımsız olarak üretici toleranslarının tamamının içinde 1000 saat kullandıktan sonra hala bu şekilde yapabilecek miyim? Şimdi bunu yapabilmek için hesap kitap yapman gerekiyor. Nerelere bakman gerektiğini bilmen gerekiyor. Matematik bilmen gerekiyor.
Hobi elektroniğinin çok ötesinde bir şey anladım.
Çok ötesine geçmiş. Aslında yaptığın şey aynı.
Hı hı.
Basit bir sensör verisini alıp anlamlandırıyorsun. Bu kadar. Kart yaptın, onu test etmek istiyorsun ya da bir sistem modülünü test etmek istiyorsun. Onu test etmek için zaten bir kart tasarlaman gerekebiliyor. Yani tasarladığın kartın kendisi zaten bir test kartı olabilir bazı durumlarda. Ve bu hiç de öyle basit bir kart olmayabilir. Gerçekten zorlayıcı bir kart olabilir. Senin sisteminin bütün arayüzlerini zorlayacak. Bütün arayüzlerini zorlayarak o şartlarda çalışıp çalışmadığını sana gösterebilmesi için oldukça zorlayıcı bir test kartı da tasarlıyor olabilirsin. Hatta o test kartını test etmek için de test kartıception şeklinde <laughs> nereye doğru ilerler bilmiyorum.
<laughs> Testception güzelmiş.
Evet. <laughs>
Sonsuz bir döngüde testler, testler, testler.
Okey, işte sistem seviyesinde bir gereksinim dokümanı ya da mimarisi çıkar ortaya. Onu işte yazılıma, donanıma, mekaniğe falan filan kırarsın. İdealde bir donanım tasarımcısı mükemmel bir requirement seti alıp, bir gereksinim seti alıp sadece ona bakarak başka hiçbir şey bilmeden kartını işte tasarlayabilmelidir bütün arayüzleriyle falan. Çünkü o diğer sistemlerle olan iletişimleri bir üst seviyedeki mimari tarafından aslında çoktan çözülmüş olmalı. Ama böyle olmuyor. Yani sen tasarımı yapan kişi olarak Günün sonunda nerelere bağlanacağını, hangi sistemlerle nasıl etkileşeceğini, nasıl bir ortamda çalışacağını, ne kadar bilirsen, domaine ne kadar vakıf olursan ve işte tabii ki tecrübenle bunu ne kadar birleştirebilirsen ve ne kadar test, analiz, simülasyon, hesap, kitap yaparsan bu kadar gerçekten son ürüne fark yaratacak dokunuşlarda bulunabiliyorsun. Ve dediğim gibi bu dokunuşta bulunduğundan senin bile haberin olmuyor bazen. Sadece onda bulunmuş oluyorsun ve bir sorun olmadığı için hayat devam ediyor. Yani redundancy evet önemli. Bir tane sistem yaptın diyelim. Emniyet analizlerinde belli bir hedefim var. İşte belli bir failure rate hedefim var. Failure in time cinsinden hesaplanıyor. İşte 10 üzeri eksi 8, 10 üzeri eksi 7, 10 üzeri eksi 9 neyse, havacılık mı, otomotiv mi ona göre değişecek bir şey. Belli bir hedefim var. Kartını tasarladın, emniyet analizlerini yapsın, olmuyor. Zaten bunu daha o noktada fark etmiyorsun. Daha tasarlamaya başlamadan önce analizlerde, emniyet analizlerinde görüyorsun. Yedekli yapman gerekiyor kartı. Okey, burada bir kart tasarladım. Bu yetmiyor. Bu bozulursa eğer bunun yerine gelecek başka bir yedeklilikle emniyet seviyemi arttırmam gerekiyor gibi bir noktaya varabiliyorsun. Burada da dediğin gibi aynı tasarımdan bir tane daha koyabilirsin kenara. Bu olabilir. Ama aynı yazılımı da yazarsın üstüne. Bu da olabilir. Ama burada işte similar hardware deniyor buna. Aynı hardware, aynı kod, her şey aynı. Eğer burada random bir hata varsa bir tanesindeki random hatayı, rastgele hatayı diğerinde görmeyebilirsin. Ama sistematik bir hata varsa ikisinde de ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla evet, emniyet seviyeni bir miktar arttırmış oluyorsun aynısının bir tane daha yedeğinden koyarak. Belki bir master backup mekanizmasıyla. Ama sistematik hataları hala çözmüş olmuyorsun. Dolayısıyla o yedek koyacağın sistemin farklı bir sistem tasarımı olması beklenebiliyor bazı durumlarda. Bu da emniyet seviyesini yine bir miktar arttıracak bir şey. Farklı bir tasarım olması beklenebiliyor. Farklı kişiler tarafından yapılması beklenebiliyor. Hatta dediğim gibi sırf bu sadece dual redundant dediğimiz işte ikili yedekli sistemler. Bunun üçlü yedekli, dörtlü yedekli sistemleri olabiliyor. Yani çok aşırı kritik sistemlerde. Bunlarda farklı şirketler, farklı işlemciler kullanarak farklı kartlar tasarlayıp aynı işlevi gören çok daha yüksek emniyet seviyelerine varılabiliyor.
Oylama sistemi gibi bir şey kullanıyor galiba, değil mi? Voting mechanism falan gibi bir şey deniyor.
Çok güzel söyledin. Evet. Hı hı.
O farklı sistemler kararlar veriyorlar.
Şimdi
Onlar da karşılaştırıyor.
hı hı.
Çoğunluk ne diyorsa o oluyor genelde. Orada bir demokrasi uygulanıyor sanırım. Sen daha iyi biliyorsun.
Tabii en az 3 tane sistemin olması gerekiyor bunu yapman için. Yani ikili yedekli bir sistemde tabii voting çalışmaz. Çünkü bir master var sonuçta. Yani master backup mekanizmasıysa eğer çalışan bir tanesi bozuluyorsa ya da bozulduğuna dair bir emare varsa backup'a geçip çalıştırabilirsin. Üçlü mesela yedekli ya da dörtlü yedekli bir sistemde evet oylama mekanizmaları çalıştırılabiliyor.
Ama burada bence heyecan verici taraflarından bir tanesi gerçekten bu similar dissimilar hardware dediğimiz benzer ya da farklı donanım tasarımlarının bazen gerekmesi başka şirketlerde. Yani bunda bu işlemciyi kullandıysan öbüründe başka bir işlemci kullan. Hatta mümkünse başka bir firmadan başka bir işlemci kullan. Burada gereksinim yazarken bile bunu belirtebilirsin. Çünkü gereksinimi yazdın, işlemcinin ne olduğunu belirtmedin. İki farklı firma aynı işlemciyi kullanabilir. Hayır. Sen bunu kontrol eden kişi olarak gereksiniminde bazen şu işlemciyi kullan diyebilirsin aslında. Ve yani işte savunma sanayindeki tasarımlar çok uzun soluklu oluyor. Daha tanımlı oluyor. İşte o senin de en başta bahsettiğin o waterflow'a birazcık daha uygun. Bütün gereksinimlerin baştan tanımlandığı, kırıldığı, senin aslında onu yerine getirmek durumunda kaldığın tasarımlar oluyor. Yani oturup biliyorsun ki aylarca ben bu tasarımla uğraşacağım. En sonunda ortaya çok müthiş bir şey çıkacak. Evet ama ben bunun araştırmasını yapacağım, derinlerine dalacağım, çıkacağım. O senin artık biraz daha sahiplenip her gün sabahtan akşama kadar zamanını geçirdiğin, belki arada bir iki toplantıya girip çıktığın ama bütün gününü o tasarımla geçirdiğin bir noktaya evriliyor. Donanımcının günü böyle geçiyor. Yani genel şöyle düşünüyor. Yani işte tasarımcı, tasarlıyorsan eğer her şeyi düşünerek zaten çok iyi bir tasarım yaptıysan sen de eğer o kartı işte çalıştırdıysan tamam yani daha fazla teste ne gerek var? Çünkü zaten çok iyi bir tasarım koymuşsun ortaya, müthişsin. Her şey mükemmel çalışıyor. Tamam yani. Okey. Yani <laughs> teste ne gerek var?
O kişinin
Gerçekten bu var yani. Bu yaklaşım yok değil. İnanılmaz ama var.
o kişinin egosentrik dünyasında her şey ideal koşullarda mükemmel gidiyor. Çünkü o olağanüstü bir tasarım yapmış oluyor ama gerçek dünyamızda ne yazık ki <laughs> test bir zorunluluk ve testçiler gerçekten çok değerli.
Evet, tabii tabii. Ama söylediğin şey doğru. Diyelim bütün kartı artık elektriği verdik. Herhangi bir duman çıkmıyor. Mutluyuz.
Smoke test gibi başarılı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kesinlikle. Ama işlevsel mi? Ne yapıyor, ne ediyor bilmiyoruz. Zaten aslında kart geldikten sonra zıbam diye de üstüne yazılımı koyup hadi koyalım şimdi testlere, esas validasyon testlerine gidelim gibi bir şey yok. Kart çalıştı. Daha şu anda giriş seviyesindeyiz. Artık bunun üzerine muhtemelen 1 milyon iterasyonla yazılımlar yazacağız vesaire. Bir yandan donanımdaki sorunlar bulunacak. Kartın ikinci iterasyonu geliştirilecek bir yandan ama elimizdeki kartla iyisiyle kötüsüyle bir yandan da yazılımcı arkadaşlar ya da işte FPGA'ci arkadaşlar sayısal tasarımlarını, yazılımcı arkadaşlar görünüm yazılımlarını çalışacaklar. Bu da tek başına olmuyor tabii. Yine iterasyonla oluyor, birlikte oluyor. Yani sen bunu buraya bağlamışsın, niye bağladın? Abi sen söyledin de o yüzden bağladım falan gibi muhabbetler üzerinden bir yandan kartı geliştiriyorsun.
Kartlar için test kartı da dizayn edebilirsin, tasarlayabilirsin ve o da çok kompleks bir iş olabilir falan dedin. Orada bir miktar daha senaryosal bakmadım olaya uygulama seviyesinde gibi değil mi?
Ne olabilir, evet, doğru.
O, o?
Tam değil ya. Çünkü yani bahsetme yani konuşmadık dediğim kısım aslında şu anda Kartı çalıştırdın diyelim, üstünde yazılım falan her şey tamamlandı. Kart seviyesinde bitti. Sonra bunu alıp elektriksel testlere sokacaksın, çevresel testlere sokacaksın. Belki işte kullanım alanına göre belki birkaç tane üretip bir deneyeceksin gerçekten sahada ama tabii bir uydu yapıyorsan bunu yapamazsın. Bir göndereyim de deneyeyim diye farklı farklı test stratejileri devreye girmeye başlıyor. Oradaki dünya da ayrı bir dünya. Yani verifikasyon, validasyon, verifikasyon nedir, validasyon nedir falan bahsedecek çok fazla şey var. O yüzden <laughs> acaba
Tabii tabii, test zaten bambaşka bir uzmanlık alanı.
biraz böyle
Belki bir şeyden bahsetmek lazım. Genelde test çok basit veya testçiler bazı yerlerde ne yazık ki değersiz görülebiliyor. Bazı takımlarda, bazı şirketlerde.
güzel bir şey söyleyeyim.
Bence bu çok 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 yanlış. Yani test uzmanlığı bambaşka bir uzmanlık. Çok değerli, çok gerekli, çok dallanıp budaklanabilen, değişik stratejileri bir araya getirmesi ve optimize etmesi gereken ayrı bir uzmanlık alanı.
Bu kart üretiliyor, işte bir dizgici tarafından diziliyor. Boş kartın üzerinde testler yapılıyor. Kart dizildikten sonra çeşitli testler yapılıyor. Tasarım aşamasında bu noktaları da düşünmen gerekebiliyor. Buradaki testleri destekleyecek şekilde de bir tasarım yapman gerekebiliyor. Ama bu tabii yani çok fazla sayıda üretilecek bir kart için geçerli. Daha basit bir prototip karttan bahsediyorsak eğer bunlara çok fazla gerek yok. Sahaya gidecek olan ürünlerde bunu hesaba katıyorsun. Kartlar geldikten sonra ise yine dediğin doğru. Aslında ta tasarımın en başından itibaren işte ben bu kartlar geldikten sonra şuradaki voltajları ölçmek isteyeceğim, şuradaki sinyali dinlemek isteyeceğim gibi şeyler düşünerek oralara test noktaları koyuyorsun. Kartlar geldikten sonra yaptığın ilk şey aslında laboratuvara inip bu kart üstünde çalışmalara başlamak oluyor.
Ola başlama anda çok heyecanlı demiştin, değil mi? Yani o testlere başlama heyecanı.
Evet, zaten böyle yolunu gözlüyorsun. İşte <laughs> kartlar gelsin de bir an önce başlayayım diye.
<laughs>
Ve hakikaten de yani gelir gelmez böyle büyük bir heyecanla anında laboratuvara kendini atıp orada kartı ayaklandırmaya başlıyorsun. Gelen bir kartın laboratuvar ortamında sadece ayaklandırılması, işte yine bring up dediğimiz. Evet, elektriksel olarak bu çalışıyor. Yani oda sıcaklığında, laboratuvar ortamında hiç böyle <laughs> sakin sakin masanın üzerinde çalışıyor. En azından biz artık bunun üzerinde biraz yazılım geliştirebiliriz. İşte sayısal tasarım geliştirebiliriz. Birazcık testler yaparız. Belki bir taraflarını iyileştiririz. Testler burada bitmiyor tabii. Daha başlamadı bile <laughs> diyebiliriz aslında. Sadece laboratuvar ortamında şu an kartı ayağa kaldırdık. Güç elektroniği alanı var. Derya denizi. Her gün değişiyor işte. Şimdi o elektrikli arabalarla şarj istasyonları, supercharger'lar, onlar bunlar bambaşka bir dünyaya evriliyor. İşte high speed dediğin işte radar sistemleri, onlar bunlar. O tarafta apayrı bir dünya var. İşte hassas analog tasarımlar. Belki böyle Nanovoltlar seviyesinde hassas ölçümler yapman gereken analog tasarımlar başka bir tarafta. Yani elektronik kart tasarımı dediğin zaman bunların tamamında uzmanlaşmanın zaten mümkünatı yok. Ama en azından ben bir güç elektronikçiyle şu anda oturup konuştuğum zaman ne demek istediğini kabaca anlayabiliyorum. Ya da işte bir analog, gerçek bir analog tasarımcıyla konuştuğum zaman onun seviyesinde değilim ama evet yani eyvallah tamam demek istediğini anladım diyebiliyorum. Ya da anlamadıysam da bakabileceğim yerler hakkında fikrim var. Oturup birazcık çalışıp kendimi geliştirip en azından muhabbeti ilerletebilecek seviyeye getirebiliyorum.
O insanlarla çalışa çalışa, farklı projelerde yer ala ala, onlarla aynı toplantılarda duyduğun bazı konseptler, sonra merak ediyorsun, araştırıyorsun, bakıyorsun, belki birine bir şey soruyorsun o anda, başka bir şey öğreniyorsun, kendin araştırıyorsun falan derken yıllar içerisinde uzman olmasan da onların ne demeye çalıştığını anlayabildiğin bir...
Evet. Hı hı. Evet. Yani mükemmelliyetçi bir bakış açısıyla oturup bütün işte data sheetleri, application notları okuyup, çıkan makaleleri hatta okuyup, bütün analizleri, simülasyonları, devre simülasyonlarını yapıp, işte çizip, üreticiyle haşır neşir bir şekilde kartı ürettirip, ondan sonra bu böyle yani adam akıllı bir süreçten geçmiş kart ile demin bahsettiğim bir kaotik bir süreçten geçmiş ama çok daha hızlı bir şekilde ortaya konmuş kart biri olmuyor tabii ki ilk aşamada.
Bana şöyle geliyor.
Ama hangisi doğru bu arada, çok affedersin. Yani ilkinin doğru olduğunu iddia etmiyorum ya da ikincisinin.
Hangisi doğru diyorsun? Yine bağlama göre değişiyor bence.
Evet.
Yani donanımda sanki dediğin gibi yeterli vakit ve kaynaklar varsa ve onun tasarımını yapacak olan insanlar gerçekten o kapasitede o işi iyi bilen insanlarsa yeterli zaman ve kaynakla bence ilk zamanda, ilk tasarımda gerçekten çalışan bir ürün çıkartma ihtimali var.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta iş datasheet'ler, matematik, tasarım, simülasyonlar. Yani gerçekten o isterlerin var bir de en başta çok belirgin.
Hı hı.
Onları sağlıyor mu, sağlamıyor mu bir tasarım.
Tabii.
Çok kompleks bir iş ama aslında bir matematik var arkasında, değil mi?
Hı hı.
Her komponentin çalışma matematiği var, onların bağlantısı var, fizik var.
Mutlaka. Ya fizik.
Yani bunları çok iyi biliyorsan, simülasyonlarını yapıyorsan günün sonunda çalıştırma ihtimalin var.
Hı hı.
Ama yazılım öyle değil.
En başta mesela tekniklerden bir tanesi bir kartın üzerinde işte istediğim voltajları sağlayan bir güç katı var diyelim. Bir de güç katının dışındaki kısımlar var. Güç katında bir sorun olabilir. Güç katı vermesi gereken voltajlardan daha yüksek voltajlar veriyor olabilir ve kartın üzerinde gerçekten çok değerli komponentler olabilir. Yani üstünde işte atıyorum 500 euroluk bir FPGA varsa eğer kartının ve dizili bir halde senin önüne geldi. Zank diye buna bir voltajı verip <laughs> bir deneyelim bakalım çalışıyor mu diyemiyorsun. Çünkü eğer atıyorum işte FPGA'nin core voltajlarını vesaire veren güç ünitesinde, güç katında eğer bir problem varsa durduk yere FPGA'yı yakabilirsin. Böyle bir risk almak istemezsin. Yani buralarda teknikler devreye giriyor.
Yalnız o koku ne güzeldir.
<laughs> O yanma kokusu.
Aa, buram buram.
Bütün laboratuvarı, bütün koridoru kaplar yani ara ara olur hakikaten o yakmalar.
Evet.
Ne kadar elinden geleni yapsan da engellemeye çalışsan da.
Tabii tabii. Kokusu güzeldir. Görüntüsü de güzel olabiliyor.
Ciddi misin?
<laughs> Böyle daha tabii yani böyle güç elektroniği falan kartlarıyla uğraşıyorsan eğer onun üzerinde böyle büyük kondansatörler olabiliyor.
Onu görmedim.
O kondansatör şöyle bir patlar <laughs> ortalık kağıttan geçilmez. Görmüşlüğüm var bunda.
Ama şey zararlı olabilir mi yani o an orada çalışan insanların sağlığı için o patlamalar yoksa?
<laughs> Fiziksel sağlığı için evet, yani <laughs> kaşına gözüne gelirse yarar.
Au,
Yine buna da tanık olmuşluğum var.
yüksek voltaj tarafında çalışan arkadaşlar varsa hakikaten demek ki emniyet önlemlerine bayağı dikkat ediyor olmalılar diye düşünüyorum veya önemli bir şey.
Aha. Tabii tabii. Böyle şeyler olabiliyor.
Anlattıklarına bakılırsa.
Böyle şenlikler olabiliyor. Havai fişek patlamaları laboratuvarda gerçekten.
<laughs>
<laughs> Tabii hatalı tasarımdan bahsediyoruz. Yani ama gayet olur yani. Çünkü dediğim gibi ilk defa kart gelmiş. Çok basit bir hata yapmış olabilirsin. Süreçlere de bağlı. Normalde önemli bir kart tasarımındaysan eğer sen kart tasarlıyorsun ama o tabii review'lardan geçiyor. Gözden geçirmelere giriyor vesaire. Yaptığın bir hatayı bir arkadaşın görebiliyor. Düzeltiyorsun. Böyle aslında zaten olması istenen de odur yani. Normal bir süreçte. Bir kişi alıp oturup sıfırdan kartı yaptım, koydum, aldım, çalıştırdım falan.
Takım çalışması aslında.
Bu gerçek hayatta olan bir şey. Yani <laughs> aslına bakarsan bazı durumlarda. Ama kaçınılması gereken bir şey. Ciddi sistemler yapıyorsan da zaten bunu yapman mümkün değil. Çünkü zaten süreçler ona izin vermiyor. Bu da işin başka bir tarafı.
Evet, doğru, doğru.
Ama nihayetinde diyelim ki geldi kartımız, elektrik vereceğiz. Direkt dizili kart geldi. Hemen elektriği verelim diyemeyebiliyorsun. Bazen işte daha ilk kez gelen prototip kartın olduğu için önceden yine tasarım sırasında belki işte bazı sıfır ohm dirençlerle, atlama noktalarıyla vesaire o güç katının çıkışlarını vermeyebiliyorsun esas devreye. En azından ben bir güç katını kontrol edeyim bakayım işte güçler düzgün şekilde istediğim seviyelerde, istediğim toleranslarda sağlanıyor mu? İşte sequencing deniyor. FPGA'nin atıyorum birkaç tane voltaj gereksinimi var. Onun hepsini bir anda vermiyorsun. FPGA üstünden verdiğim örneği de işte işlemciler için falan da geçerli. İşte önce şu voltajı vereyim, ondan sonra şu voltajı vereyim falan gibi böyle sequencing gereksinimleri de olabiliyor.
Peki bunlar için bir dokümanınız var mı hocam?
Bütün
Yoksa bunlar hep böyle kafadan böyle artık bir uzmanlıkla gelen şeyler mi? Yoksa ne bileyim donanım test dokümanınız var mı?
yo, yo. Aslında yine sürecine bağlı olarak bazı süreçlerde bunu en başından tanımlaman gerekebiliyor. Validation planlarını en başından, verification planlarını tanımlaman gerekebiliyor. Checklistlerin olabiliyor bazı süreçlerde. Ya dediğim gibi biz burada hani anlatırken çok farklı alanlardan örnekler vermeye çalışıyoruz. Hani basit bir kartı örneklendirmeye de çalışıyoruz ama bir yandan da çok ciddi süreçlerden geçen kartları da örneklendirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu söylediğin bazı sistemler için geçer. Yani havacılık alanında çalışıyorsan, orada bir kart yapıyorsan zaten en başından uyman gereken standartlar, hangi dokümanları Hazırlayacağın testleri nasıl gerçek, hepsi zaten tanımlanmış olması bekleniyor idealde. Donanımın tanımı, donanım deyince insanların aklında hardware deyince insanların aklında elektronik kart oluşmuyor. Hardware deyince insanların aklında bir ünite oluşuyor aslında genel olarak baktığında. Yani donanımdan biz hep bahsederken elektronik kart tasarımcıları olarak bir donanım deyince o elektronik kartın kendisidir. Diğer tarafı üstündeki işte mekaniği, mekanik tasarımdır.
Mekanik evet.
Evet ama işte aslında bir hardware kapsamında algı tam da o değil. Ünitenin kendisi. Doğrudan doğruya tasarım yapmıyorum şu anda. Zaten otomotiv sektöründe, havacılıkta da öyle. Büyük firmalar genellikle artık donanımları in-house yapmıyorlar. Kendileri geliştirmiyorlar. Onun farklı alt yükleniciler tarafından geliştiriyor. Bu yani bütün hani zaten bu da apayrı bir konu bu arada. Bununla ilgili işte Volkswagen'in CEO'sunun, Ford'un CEO'sunun açıklamaları var. Elon Musk'ın açıklamaları var. İşte içeride yapmak, dışarıda yapmak artıları var, eksileri var vesaire vesaire. Bu apayrı bir tartışma konusu. Ama nihayetinde günümüzde şu anda çoğunlukla büyük firmalar alt yüklenicilere tasarımları yaptırıyorlar. Yazılım içeride geliştirilebiliyor. Mekanik zaten çoğunlukla içeride geliştiriliyor ama donanım derken eğer elektronik karttan bahsediyorsak ya da ünitenin kendisinden bahsediyorsak ki donanımın tanımı çok genişleyebilir. Üniteler genellikle alt yüklenicilere yaptırılıyor. Biz de doğrudan doğruya şu anda alt yüklenicilere beraber çalışıyoruz diyebiliriz ama tabii ki dahili paydaşlarımızla beraber. Bir yazılımcı işte bir kod yazıp, bir mimari üzerinde bir kod yazıp belki onu çalıştırıp hatalarını görüp tekrar düzeltebilir. Daha iterasyona müsait bir şey. En basitinden bir syntax error veriyor, işte düzeltiyorsun tekrar. Bir sürü hata yapabilirsin. Ama mesela donanım geliştirirken böyle bir opsiyonun çok fazla yok. Çünkü donanımı tasarlıyorsun, ürettiriyorsun. İşte kartlar geliyor, üzerine komponentleri diziyorsun, laboratuvara gidiyorsun, çalıştırıyorsun. Küçük bir hata yapmışsan syntax error, işte syntax error orayı düzeltelim diyemiyorsun. Tekrardan yani tabii cut and jump diyoruz işte devrenin oradaki hattını kes, oraya bir tane atlama yap, onu oraya bağla falan. Kart üstünde böyle küçük oynamalar yapabiliyorsun ama bu bazen gerçekten çok zorlayıcı olabiliyor ya da mümkün olmayabiliyor. 16 katlı bir tane baskı devre yaptığını düşün. Onun işte 12. katına girip oradaki bir şeyi bir şeye bağlaman çok mümkün olmayabiliyor bazen. Dolayısıyla bu iterasyon ve mükemmeliyetçilik aslında yazılımla donanım arasında da biraz farklı.
Doğru.
Belki de.
Doğru.
Yani bir tasarımcı ol, yani tasarım, kart tasarımı yaptığım dönemlerdeki en büyük mutluluklardan bir tanesi kartın gelip bir seferde çalışması. Ya da çok küçük dokunuşlarla çalışması.
Çok büyük bir haz. Evet.
Bu muazzam bir şey.
Doğru.
Bak burada işin fiziğinde böyle bir şey varmış demek ki diyebiliyorsun.
O zamanlar üstünkörü geçmişsin belki veya unutmuşsun.
Evet, çünkü derinlerine girme. Evet, yani bunlar mesela benim hayatımda kullandığım şeyler olduğu için ben oralara baktım ama başka bir arkadaş belki görüntü işleme algoritmalarıyla uğraşan bir arkadaş hayatında bir daha hiç dönüp buralara bakmadı. Bakmasına da gerek yok. Onun için belki bu ekstra bir bilgiydi. Gereksiz bir bilgiydi ama ya günün birinde eminim o birisiyle sohbet ederken kendi o görüntü işleme kartının üzerindeki işte GPU'nun bilmem ne ayarı falan uğraşırken oradaki o direnç bilgisini bilmesi onun yine işine yarayacaktır, ona da eminim. Yani dolayısıyla belli bir seviyede o T-diyagram dedin ya, broadband'de, geniş bantta bir şeyler bilmek ama tabii bir alanda da mecburen derinleşiyorsun.
Bu arada bir donanım tasarımı yaparken yapacağın şey tabii ki ilk başta kullanacağın komponentlerin üreticilerinin dokümanlarını okumak. Ama onlarda da yeterli bilgi her zaman olmuyor. Orada teknik bilgini ortaya koyabildiğin ölçüde fark yaratabiliyorsun gerçekten. Daha en baş seviyede. Yani bazen öyle bir şey oluyor ki tecrübenle ya da simülasyon sonuçlarınla fark etmez. Daha tasarım aşamasında küçük bir dokunuş yapıyorsun. Ve o dokunuş sayesinde her şey çok güllük gülistanlık çalışıyor son ana kadar. Ve bu aslında orada o yaptığın belki bir dakikalık dokunuş, o tecrübeden gelen bir dakikalık dokunuş hiçbir yerde kimse tarafından farkına bile varılmadan yaşayıp gidiyor. Ama mesela orada o dokunuşu yapmasan, orada o tecrüben olmasa, orada o farkı yaratmasan belki ürün çalışacak, masa üstünde çalışacak. Sonra ürünü alıp testlere soktuğunda, birim seviyesinde testlere soktuğunda, çevresel testler, elektriksel testler neyse, belki bunlardan da geçecek. Belki alıp hatta birkaç farklı sistemi de bağlayıp yine laboratuvar ortamında entegrasyon testlerini yaptığında da çalışacak. Ama gerçekten sahaya koyduğunda belki de bir sorunla karşılaşacaksın. Ta o en baştaki belki de 5 dakikalık bir dokunuşun sebep olabileceği. Bu her zaman şey demek değil, bütün kartı tekrar tasarla değil. Belki de oradaki bir tane komponentin değerini değiştirerek kolayca çözülebilecek bir şey ama bütün bu aşamaların sonunda bir sorun çıktığında ortaya sorunun sebebi olabilecek 1 milyon tane sebep var. Çünkü n tane sistemle entegre edilmiş durumda. Üstünde yazılım koşuyor, o oluyor, bu oluyor. Buna sebep olabilecek 1 milyon tane şey var. O en baştaki dokunuşu zaten tahmin etmem bile mümkün değil o anda. Bunu bulana kadar belki aylar geçiyor.
Evet.
Ve ondan sonra diyorsun ki evet ya şuraya şu komponenti şu değerde kullansaymışım aslında olurmuş diyorsun bazen. Kart tasarımı alanında değil. Yani işte çalıştığım projeden bir tanesinde arkadaşım bir tanesi anten tasarımları gerçekleştiriyordu. Başka bir arkadaş FPGA'li bir kartın üzerindeki işte sayısal tasarımı gerçekleştiriyordu. Başka bir arkadaş işte oradaki prosesörün üzerindeki gömülü yazılımla uğraşıyor. Bir tane arkadaş işte makine mühendisi oturup bizim tasarladığımız kartların soğutucularıyla uğraşıyor mesela. İşte bir tanesi bambaşka daha büyük bir sistemin mekaniğiyle uğraşıyor. Bu etkileşimler sayesinde sadece kendi uzmanlaştığın alanın yan dallarında da değil, sistem seviyesinde de aslında farklı farklı disiplinlerle bir arada çalışarak zenginleşiyorsun.